Seyyid Abdülbaki Hazretleri vefat ettiğinde onu paylaştığımda bir gerizekalı altına şöyle bir yorum yapmış. Aa, bunun Passat'ı var. Falanca bir yerde evi var. Böyle evliya olmaz, böyle Allah dostu olmaz. Sen bunu bununla mı ölçüyorsun yani? Allah dostu olup olmadığını malıyla, mülküyle mi ölçüyorsun? E o zaman Sa'd bin Ubade radıyallahu anh cömertliğiyle ve zenginliğiyle biliniyor. Onu nereye koyacaksın, ona ne diyeceksin? Hazreti Osman Efendimiz sadece bak Tebük seferinde 900 kızıl deve ve 10.000 askerin zırhını karşıladı. Cennetle müjdelenen sahabe efendimiz. Bunu nereye koyacaksın? Müslüman fakir mi olacak illa? Müslüman zengin olamaz mı yani? Müslüman iyi bir şeye binemez mi? Hazreti Süleyman Aleyhisselam zengindi. Nereye koyacaksın? Fakirlik bizim kaderimiz mi ya? Vallahi değil, billahi değil. İslam'ı böyle anlatanlar vallahi yalan söylüyor. Müslüman orada yaşayamaz. Nerede yaşayacak kardeşim? Kümeste mi yaşayacak? En köhne, en kötü, en eski neyse Müslüman onu layık görüyor. Bu insanlar bunun kibrini yapsa, aa benim param var dese, insanlara da bunun havasını atmaya çalışsa dediğini anlayacağım. Ama bunu da yapmıyor. Bilakis tam aksini yapıyorlar. Bir Allah dostunun yanında manevi açıdan kendini huzura eriştirmesini bu millete çok görüyorlar ya.